Olmayın, sokağa dökülmeyin ama azıcık da sesinizi çıkarın deriz aslında siyasi çalışmalarımızda. Ama onlar mülayimdir, bekler, sesini çıkarmaz, üzülür, belki kahrolur ama çok sesini çıkarmaz. Bugün görüyorum ki herkes feveran ediyor. Demek ki Tekirdağ'da gerçekten çok ciddi haksızlıklar olmuş ki benim hemşehrilerim, partililerimi o yüzden mazur görün diyorum. Ama ayaklarınıza sağlık, çok büyük bir gurur verdiniz, onur verdiniz. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Şeref bana aittir.
Ben yabancı yok, biz bizeyiz. Divanın sayın üyeleri, değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar kaldı mı bilmiyorum ama ve çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, yol arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, çok değerli ve kıymetli ailem diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoş geldiniz. Tabii gönül arzu ederdi ki şu cümlelerle başlayayım. Tekirdağ'ımızın büyük demokrasi şölenine hoş geldiniz diyerek cümlelerime başlamayı çok isterdim. Geçtiğimiz dönemlerdeki gibi. Ama ortada ne bir demokrasi ne de bir şölen var. Aslında ben de bu kongreye katılıp katılmamayı düşündüm. Ama şunu da düşündüm sonrasında, iki dönemdir ön seçimle birinci yaparak seçtiğimiz bir milletvekiliniz olarak burada olup bu kongre süreci ve öncesinde yaşananları size duyurmanın her şeyden önce bir sorumluluk olduğunu düşünerek ve buna inandığım için buradayım. Hazreti Ali'nin bir sözü var. Diyor ki, eğer diyor haksızlığı durduramıyorsan duyur diyor. Ve köy enstitülerinin babası olarak bilinen, bizim için de yeri çok ayrı tabii, Sayın İsmail Hakkı Tonguç diyor ki, demokrasinin iki çeşidi vardır diyor. Birini zor olanı ama gerçek olanıdır diyor. Diğeri de oyun olanı, kolay olanıdır diyor. Biz de bugün maalesef burada kolayı seçtik, oyun olanını seçtik. Bazıları siyaseti kendilerinin kurguladıkları bir oyun gibi algılıyor olabilirler. Kuralları istedikleri zaman değiştirebileceklerini, hoşuna gitmeyen şeyler olduğunda o kuralları yok sayabileceklerini ya da hoşuna gitmeyen şeyler söylenen kişileri oyun dışında bırakarak böyle bir dünya şeklinde siyaseti görebilirler. Eğer böyle bir anlayış varsa o zaman şu soru meşru bir soru olur. Hani biz farklıydık? Hani biz farklıydık? Hani biz zaman ve zemin gözetmeksizin demokrattık?
Hani biz demokrattık? Bakın kurallar böyle. İstenildiğinde, esnetildiğinde AKP'den bir farkımız kalır mı? Kalır mı? Biz onları değiştireceğiz, tüm ülkeyi demokratleştireceğiz, demokrasi getireceğiz diye çıktığımız bu yolda eğer onlara benzediysek burada çok büyük bir yanlış var demektir. Bakın Murathan Mungan'ın çok güzel bir sözü var. Ben çok severim. Diyor ki hepimizin hakikatlere borcu vardır diyor. Ben de bu hakikatlere borcumu ödemek için buradayım. Ve bu hakikatleri söylemek zorundayım. Çünkü benim için Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi demek. Benim anladığım o. Bizim farkımız adalete, hukuka, demokrasiye, emeğe verdiğimiz değer. Bizim farkımız diğerlerinden farkımız. Eleştirdiğimiz AKP'den farkımız demokrasiye inanan özgür bir partili olmak. Biz ne diyoruz? Bizde biat yok. Bizde ne var? Özgür bireyler var. Demokrasiye inanmış bireyler var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi ferdi olmaktan her zaman ifade ederim. Biliyorsunuz, gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Ama özgür birey olmaktan da gurur duyuyorum. Birileri gibi emir kulu, kapı kulpu olmadığım için gurur duyuyorum. Partimize emek veren, gönül veren, yürek veren bütün partilerimiz bizim için çok kıymetli. Gerçekten geçmişten bugüne burada bu salonda o kadar çok emeği olan insan var ki, o kadar çok alın teri olan insan var ki, bu parti kültüründen gelen anadan, babadan, dededen, atadan bu emaneti layıkıyla taşımaya çalışan ben de bir kardeşinizim. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır, bunu biliyorum. Yıllarca iktidar olmamış, yıllarca iktidar olmamış, iktidar ortağı bile olmamış, hiçbir olanağını kullanamamış bu partinin mensuplarısınız. Nasıl çalıştığınızı, ne şartlarda mücadele verdiğinizi hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama Sayın Vekilim Enis Bey dedi ki yeni CHP nedir yeni CHP? Bizim eleştirimiz şuydu geçmişten bugüne, çünkü yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi parti içi demokrasiyi yok saydı. Doğru mu? İnkar etti, yok saydı. Kadınları, gençlere fırsat eşitliği vermedi. O köhnemiş, o köhnemiş, o köhnemiş Ona gelmeyeceğim vekilim, bitireyim. Köhnemiş, o hani eskimiş siyasetten vazgeçmedi. Biz ne dedik, sizler ne dediniz? Parti içi demokrasi etkin olsun. Parti içi demokrasiyle beraber kadınlara, gençlere fırsat eşitliği versin. Çünkü sol demek, sosyal demokrasi demek, insan demek, halk demek, çoğulcu, katılımcı, eşitlikçi, özgürlükçü bir demokrasi demek. Tabii ki yenilenme, değişim demek. Ama yıllarca bunlar görmezden gelindi. Parti baraj altında bile kaldı. İktidar olmadık, iktidar ortağı olmadık. Ama bu zihniyetin umrunda olmadı. Ne dediler? Küçük olsun, bizim olsun. Küçük olsun, bizim olsun dediler. Ve maalesef partiyi kapıları dahi kapattılar. O günleri sizler daha iyi biliyorsunuz. Biz ucundan gördük. Ama bugün geldiğimiz noktada evet eksikler var. Eleştireceğimiz noktalar var. Ben de eleştiriyorum. Birçok nokta var. Ama onunla beraber bu demokratik kanalların açılmasından, parti içi demokrasinin gelmesinden mutluyum. Bakın bugün bu seçimlerde 55 ilimizde ön seçim yaptık, biliyor musunuz? 82 milletvekili ön seçimle geldi. Ha tartışılır, bu başarıdır, başarısızlıktır ama ilk kez biz gençlik kongrelerimizi yaptık, kadın kongrelerimizi yaptık. Kadınları ben yarışırken gördüm, gurur duydum, mutluluk duydum. Ama o kadınları bile birbirine düşman etmeye, o kadınları bile ayrıştırmaya çalışan erkekleri de gördüm. Gençlik kongrelerimizi yapmıştık. Ama maalesef bu süreçte Süleymanpaşa Gençlik Kongremizi yapamaz duruma geldik. 1019 üyesi olan üyelerin gidip özgür iradesiyle oy kullanacağı adaylar çıkar. Ali de benim, Veli de benim, Ayşe de benim, Fatma da benim. Çıksın da ne demekmiş o öyle bir kişi içinde uzlaşın, bir kişiyle çık. Hayır, demokrasi bu değildir. Demokrasi sandığa kadar çok sesliliktir. Sandıktan sonra tek yumruluktur. Bir kişinin çıktığı adaylarla şimdi kongreler yapılıyor. Hadi oradan o zaman, bunun adı demokrasi değil. Adaylar çıkmaya bile cesaret edemiyor. İnsanlar kongrelere gelmeye artık gerek görmüyor. Bunun adı demokrasi değil. Kimse bizi bunu demokrasi diye yutturmasın, kusura bakmasın. Demokrasi çok sesliliktir.
Rekabettir, mücadeledir ama sandığa kadar. Sandığa kadar elimizden geldiğince mücadelemizi veririz. Ondan sonra kim çıktıysa başımızın üzerindedir. Onun için hep beraber omuz omuza mücadele veririz. Ama birilerini sen sandığa girmesini engelliyorsun. Sen birilerini iradesine ipotek koyuyorsan bunun adı kusura bakmasınlar demokrasi değildir. Biz onu AKP'nin kongrelerinde izliyoruz zaten. Tek liste, tek yumruk, düğün organizasyonları gibi. Düğünlerde bir aslanın iki kişi var ya, gelin damat var. Orada tek kişi var. Bunu kimse bize demokrasi diye yutturamaz. Bu konuda kusura bakmasınlar. Evet, değişen ne olabilir? Yüzünü halka dönen, halk için siyaset yapan bir siyaset. Arzuladığımız bu. Kapatan değil. Benim olsun küçük olsun değil. Gerçekten toplumun tüm kesimlerinin hassasiyetlerine duyarlı bir siyaset. Biz bugün geldiğimiz noktada eleştireceğimiz çok şey var. Kesinlikle hepimizin var. Bugünü başarı olarak hiçbirimiz ifade edemeyiz. Ama bugünün başarısızlığı da değil sadece. Ama bugünden gelinen noktada bu kanallar açılmışken maalesef bu kanallarda tıkamaya çalışan ya da gene duvara tosladığımız yerler var. Bu durumdan hoşnut olmayan, kendi geleceklerini düşünen insanlar var. Vallahi ben demokrasiye inanan bir kardeşinizim. Ve iki dönemdir de sandığa giren bir kardeşinizim. Sandıkları seviyoruz, sandıklarda korkacak bir şey yok. Partilerimize güveniyoruz, sizlere emanet ediyoruz. Allah razı olsun. Her zaman da destek oluyorsunuz. Bizi ödüllendiriyorsunuz ya da cezalandırıyorsunuz. Ama geçtiğimiz dönemlerde biz çok yaşadık. Yönetime yazacak, seçimlerde çalışacak insan bulamazdık. Ama maalesef Tekirdağ'da şu son dönemde gene bu küçülmeyi, gene bu kapanmayı, gene küçük olsun benim olsun. Ya da acaba ne olur bir sonranın hesabı. Bir sonranın hesabıyla biz ne yapabiliriz? Bakın Tekirdağ'da bazı şeyler oluyor gerçekten, hoş şeyler değil. Üyelerin iradesine ipotek koymaya çalışanlar 8 Mart'ta duvara toslayınca gerçekten 2019'un hesabıyla artık kim milletvekili olacak, kim büyükşehir belediye başkanı olacak, o kim olacak, bu kim olacak, kim il başkanı olacak hesabıyla maalesef 5 kişi oturup 1 milyonluk Tekirdağ'ımızı, 25 bin üyemize yaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ örgütünü dizayn etmeye çalışıyorlar. Yani kendi ifadeleriyle genlerimizle oynanıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genleriyle oynuyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geninde demokrasi var. Atatürk var.
Cumhuriyet var. Kadın erkek eşitliği var, insan hakları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genlerinde bunlar var. Ve bunlar iyice bu parti içinde oturana kadar da elimizden geldiğince mücadele edeceğiz. Bakın, ülkemizde devletin tüm kurumları iflas etmiş durumda. Hukuk bitmiş. Cumhuriyet rejimi değiştirme iddiasıyla şu an birileri yol almış. Hapishanelerde yıllarca masum insanlar hapsedilmiş, bedel ödemiş. Sokaklarda çocuklarımız katledilerek bedel ödemiş. Hepimiz diyoruz ki olağanüstü günlerden geçiyoruz. Bunları ifade ederken eğer burada bizi konuşamıyorsak, ne yapmalıyızı konuşamıyorsak, hala tembeli konuşuyorsak, birilerinin kişisel kariyerinin hesabıyla siyaset yapıyorsak, kusura bakmayın, bundan büyük bir üzüntü, hicap duyuyorum ben. Bizler dar ağacına gitme pahasına doğruları söyleyen Deniz Gezmiş'in geleneğinden geliyoruz. Deniz Gezmiş'i astıran zihniyetle bizim işimiz olmaz. Bizler canı pahasına ölümü emrederek tam bağımsız Türkiye için Kurtuluş Savaşı, bağımsızlık mücadelesi vermiş Mustafa Kemal'in evlatlarıyız. Bizler bombalar bağlanıp patlatmak üzere canı pahasına doğruları yazmaktan bir kez bile eli titremeyen Uğur Mumcuların geleneğinden geliyoruz. Ben her zaman siyasete bu düşüncelerle, bu şiarla başladım. Ama özellikle Berkin Elvan'ı ve Ethem Sarısülük'ü toprağa ellerimle verirken bu sözü kendime yineledim. Dedim ki, bu çocuklar, bu yavrular, bu bedelleri öderken ben asla pis siyasetin içinde olmayacağım. Asla kirli siyasetin içinde olmayacağım. Hiçbir zaman davamı, ülkemi, halkımı bir kenara bırakıp ben siyaseti yapmayacağım. Yapmadım, yapmayacağım. Ama maalesef yaşadığımız şeyler bugün birçok arkadaş dile getirdi. Gerçekten Tekirdağ için utanılacak, bize yakışmayacak ve gerçekten Tekirdağ örgütüne, Tekirdağlı partilerime, hemşerilerime asla yapılmayacak olaylar yaşadık. İşte dedik ya, ön seçimler yaptık. Belediye seçimlerinde bile sandık koyduk değil mi? Bu güzelliği yaşadık. Eksikti fazladı. Bir sürü şeyler yaşadık. Öyle oldu böyle oldu ama biz bunu layıkıyla yaptık. 12-0 yaptık hep beraber.
Birileri başarı olunca ben yaptım diyor ama başarısız bulunca o yaptı diyor. Hep beraber yaptık. Emeğimiz, alın terimiz ortak. Bu salondaki herkesin alın teri, emeği birbirinden eksik fazla değil. Benim sizden fazla değil. Sizin de benden fazla değil. Hep beraber çalıştık, hep beraber kazandık. Ama bu durumdan rahatsız olanlar var. Dediğim gibi. Ne oldu? Seçimlere 20 gün kala örgütler görevden alındı. 20 gün kala, bir ay kala. Yeni atamalar yapıldı. Bunlar yetersizdi. Daha yenileri geldi. Ve maalesef ilk icraatları 1101. Değerli partilerim, 1101 kişi. 1101 kişi ya, 100 kişi değil, 10 kişi değil, 1101 kişiyi tedbirli disipline. Hem de tarihi ne zaman? 11, 12, 12 Kasım. Delege seçimleri tarihine 15 Kasım. Aynı hafta. Bunların içinde ben diyorum ki AKP'nin torba yasaları var. Torba yasa gönderiyorlar bize. Yeni adet o. İçine kamuoyunun hoşuna gidecek bir tane güzel bir şey koyup arkasına hepsini geçiriyorlar. Her türlü hukuksuzluğu, haksızlığı meşru hale getirmeye çalışıyorlar.
Sayın Vekil toparlan.
Bunu yapmaya çalışıyorlar. Bakın bu tedbirli disipline gönderilenlerin içinde Selahattin Çalışkan. Burada mı bilmiyorum. 1995'ten beri değil mi? İlçe yöneticiliği yapmış, ailesi belediye meclis üyeliği yapmış. İşte Ahmet Koşar aynı şekilde 95'ten beri partinin içinde emek vermiş. Ya arkadaşlar, siz ağzınızda emzikle dolaşırken bu adamlar sokakta bedel ödüyorlar. Bu insanlar bedel ödüyorlardı partiler için. Biz daha çocukken bu adamlar bedel ödüyordu, sokaklarda mücadele veriyordu faşizme karşı. Bizim ilk işimiz de o 20 yıllık partileri, partiden tedbirli disiplin ne olsun? Delege seçiminde oy kullanamasın. Ne olsun? Delege seçimlerini biz belirleyelim. Ne olsun? İl başkanını biz belirleyelim. Milletvekillerini biz belirleyelim. Belediye başkanlarını biz belirleyelim. Bunun sonu yok. Bunun sonu yok. Bunun sonu ne biliyor musunuz? Baraj altı. Bunun sonu ne biliyor musunuz? AKP faşizmi. Biz bu yolda değiliz. Biz başladığımız günkü gibi aynı ideolojide, aynı duruşta, aynı kararlılıktayız. Kusura bakmasınlar, Cumhuriyet Halk Partisi lider partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi ağaların partisi de değildir. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisi, bizim partimiz. Bunu herkes yazsın. Bütün Cumhuriyet Halk Partisi camiası yazsın. Cumhuriyet Halk Partisi bizim partimiz. Ve o partiyi de öyle yedirmeyin. Kusura bakmasınlar.
Diyorlar ki delege seçimi yapılacaktı. Ya genel merkez Cuma, o da ilginçtir. Bakın bizi doğru beni arıyorlar. Niye beni arıyorlar bilmiyorum. Niye diğer milletvekillerini aramıyorlar? Bir haksızlığa uğrayan, hani bir damdan düşen diyorum Tekirdağ'da beni buluyor. Ben de tabii ki sonuna kadar ilgilenmek zorundayım. Sorumluluğum. Dedim ya, hakikati söyleyeceksin, mücadele edeceksin. Biz sandık için mücadele veririz, sandık. Ama genel merkez, bakın insanlar aradılar. Doğrudur. Biz taciz etmişiz. Hak aramanın neyi adı taciz oldu? AKP de öyle diyor. Bizi şikayet ediyorsunuz diyor. Sen ver şeyleri, mühimmatı, silahı, yap yardımı, yap orada gizli pazarlıklar, ilişkiler. Sonra biz dış politikayı eleştirince diyorlar ki siz bizi şikayet ediyorsunuz, vatan hainisiniz. Yok öyle ucuz siyaset, kusura bakmasınlar. Bakın AKP'de biliyorsunuz kasalar masalar yakalandı, döküldü, paralar saçıldı, değil mi? Tırlar yakalandı. Ne bu? Darbe yapılıyor bize. Darbe oluyor bu. Her şeyin üstü kapatıldığı gibi o yakalayan polisler, o savcılar soruştu. Hepsi sürüldü biliyorsunuz. Şu an hepsi hapiste. Onu yazan Can Dündar, Erdem Gür şu an hapiste. Yavuz hırsız ev sahibini bastırıyor. Ama bizim kongrelerde ne hikmetse Cuma gününe kadar tüzüğümüz var ya, tüzüğü ben yazmadım. Hep beraber yazdık, onayladık, geçti. 15 Kasım'da seçimler var, ne askıya çıkmış listeler var. Ne zaman var, ne yer var, ne saat var. Ama danışıklı demek ki. Genel merkez Cuma akşam öğleden sonra olaya el koyuyor, durduruyor. Sayın Vekilim haklı söylüyor, durduruyorsun. Atasana, yapsana. Niye orada sandık koydurmak için gereken şeyi yapmıyorsun? Ben mi yapacağım onu? Genel merkez bunu yapıyorsa onu da yapacak. Ama oyun büyük oyun, senaryolar büyük senaryolar. Bizim aklımız bile almıyor gerçekten öyle böyle şeylere. Ama amaç ne? Ama işte Süleyman Paşa girmesin delege seçimine. Olmaz, il başkanını belirleyemeyiz sonra. Aman Çerkezköy girmesin. Karışık kuruşuk, kalabalık, aman Çorlu girmesin. Ama bu hakkı arayan insanlara da ne diyorlar? Şikayet ediyorlar, taciz ediyorlar. Hak aramanın adı taciz değildir. Hak aramanın adı şikayet değildir. Sonuna kadar da hakkımızı arayacağız. Siz de arayacaksınız. Biz Cumhuriyet Halk Partileriz. Diğer partilerin gibi emir kulu, kapı kulpu değiliz.
Sayın
Ama şunu da söylemem lazım. Bakın bugün Gençlik Kongresi'ni tamamlıyorum.
Milletvekili.
Çok kusura bakmayın.
Rica ederim, rica ederim.
Aslında gerçekten çok farklı şeyleri konuşmamız gerekirken bunları konuşmaktan hicap duyuyorum.
Ama önemli olan kürsüden inince de aynı şeyleri konuşabilmek, aynı şeyleri söyleyebilmek. Ben kime anlatıyorum ki? Hepsini siz yaşadınız. Siz doğruları benden de, buradaki herkesten de, bu kürsüye çıkanlardan da daha iyi yaşadınız. Yaşayarak tecrübe ettiniz. Tamam, cümlelerimi şöyle kapatacağım. Biraz umut vermemiz lazım ama yüreğimizde umutla dolu. Şunu samimiyetle ifade ediyorum. Yüreğinizdeki umudu hiçbir zaman eksiltmeyin. Yarınlar bizim. Yarınlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Çünkü kara kışın buzu bile sürmedi sonsuza kadar. Bahar olunca sonuna erdi. O yüzden bu kara kışta 2019'da sandıklar gelecek önümüze. Hep beraber, ama sizden ricam şu. İradenize ipotek koydurmayın. Kimden gelirse gelsin. İster babanızdan, ister eşinizden, ister ondan, ister bundan. Özgür iradenizle özgürlüğü seçin. Çünkü eğer bugün oynanan oyunlara biz dur demezsek 2019'da önümüze sandık koyan olmaz. Koydurmamak için de elinden geleni yaparlar. Bir kişinin iki dudağının ağzında olur hepimizin kaderi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Buna izin vermeyin. Önemli olan ne biliyor musunuz? Her iki adayda ya da buradaki kimsenin kişiliğini, karakterini, Cumhuriyet Halk Partililiğini, Atatürkçülüğünü ben kimseye tartıştırmam gerçekten. Kimse burada birbirinden daha az ya da daha fazla Atatürkçü değildir. Hepimiz o ideallerle, ideolojilerle burada siyaset yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Biz değerlerimizi biliyoruz. Ama bir de şuraya rozet takanlar var ya, öyle takıyor oraya rozeti ama yüreğini onlara işletemiyor. O devrimciliği, o milliyetçiliği, o çalışmayı, emeği maalesef yüreğine işletemiyor. Bizim sıkıntımız orada. Bizim burada belki şu an bir rozet yok ama yüreğimizde Cumhuriyet Halk Partisi var, yüreğimizde Atatürk var, yüreğimizde hepimizin, her birimizin geleceği var. O yüzden diyorum ki bugün tarihe bir not düşün. Tekirdağ'ın kaderine bir not düşün. Çünkü Tekirdağ'da bu yakışır. Biz kimseye boyun eğmeyiz. Kimse bizim adımıza bir yerlerde oturup karar verip de bunu oynayın, bunu yapın, bunu şey yapın diyemez kardeş. Tekirdağ'da bu tutmaz. Çünkü genlerimizde yok. Çünkü mayamızda yok. Ben inanıyorum ki Tekirdağ'da bugün demokrasi kazanacak. En önemlisi de Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak, geleceğimiz kazanacak. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepinize, her birinize emeğiniz için, alın teriniz için yürekten teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Sizlerin bacısı, yoldaşı, kardeşi olmaktan gurur duyuyorum. Bu gururumla da her zaman bu mücadelenin içinde en az siz kadar devam edeceğim. Saygılar, sevgiler.